Çınar Efe. Evet, binmek ister misin motora? He?
Motora binmek ister misin? Gel. Gel bakalım.
Haydi bakalım.
Güzel mi?
Nasıl?
He?
Frenine basmak ister misin?
Buraya basabilirsin.
Bas oraya. Bas yavrum.
Bas bakalım. Bir de gaz ver böyle bak. Gaz ver bakalım. Gaz da ver. Gaz da ver.
Çek abi, çek.
Sevdin mi? Güzel değil mi?
Düğmeye de bas yavrum. Düğmeye de bas. Öbür tarafa çıkarsa.
Tamam paşam.
Buna da bas. Bak buna da bas. Bas.
Bas bakalım. Bas, çekinme.
Buna da basalım. Bas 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 bas. Bas yavrum. Bir altı.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Peygamber Efendimiz ve Hazreti İbrahim Peygamberimizin sünnetine uyarak evlatlarını sünnet ettiren bu ailenin her türlü sayını meşkur, zemplerini mağfur, amellerini makbul, ticaretlerini ticareten len tebur, din ve dünyalarını mamur eyle. Amin. Ahirete irtihal etmiş olan bütün ölmüşlerine rahmet eyle Allah'ım.
Amin.
Torunum Çınar Efe'nin sünnet merasimi var bugün, düğünü. Hem hüzünlüyüm hem neşeliyim. Kelimeleri nasıl bağlayacağımı da bilemiyorum. Allah nasip ederse biraz sonra işte buradan Hazreti Pir'e dua etmeye gideceğiz. Oradan çevre yolundan doğru tekrar düğün salonuna geleceğiz. İşte emniyet, jandarma, bütün eş dost, herkes bize katıldı. Bizi şereflendirdiler. Çok mutluyum, çok gururluyum.
Oğlum Hakkari Aktütün'de şehit düştü. Torunum Çınar Efe'nin bugün mutlu günü. Hem hüzünlüyüm, hem çok mutluyum, hem gururluyum. Şerefli bir mertebe ama acısı da çok büyük. Bugün mutlu günümüz. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
İnanıyoruz ki senin keremine nihayet yoktur. Rahmetin, merhametin, mağfiretin çoktur, bizlere lütfeyle ya Rabbi. Amin. İnanıyoruz ki sen affı seversin. Tevbe eden kullarını affedersin. İlahel alemin, biz aciz kulların da şu günde, şu mekanda Çınar Efe yavrumuzun sünnet merasimi vesilesiyle ellerimizi, gönüllerimizi açtık, sana dua ediyor. Bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz hata ve kusurlarımıza tevbe ediyoruz. İlahel alemin, tevbelerimizi kabul, günahlarımızı affeyle Allah'ım.